Kıraç Polis Merkezi'ne saldırı sabah saat altı kırkta gerçekleştirildi. İki saldırgan ormanlık alandan uzun namlu silahlarla dört katlı polis merkezine ateş açtı. Saldırıda karakol binası isabet almazken polisin anında karşılık vermesi üzerine çatışma çıktı. Kısa süren çatışmanın ardından kaçan iki saldırganın yakalanması için özel harekat ve terörle mücadele ekipleri bölgede operasyon başlattı. Operasyona polis helikopteri de destek veriyor.
Evet, silahlı saldırı vardı.
Merkezine silahlı saldırı diye.
Çatışma oldu mu?
Ya ben fazla görmedim.
Tamam.
Zaten camdan dışarıya çıkamadık biz.
Abi şimdi orada biz polis abiyle çay içiyorduk.
Hı hı.
Güvenlikçi. Burada bekleyen var ya abi.
Hı hı. E?
Onunla çay içti, baktım bir silah sesi sıktılar. Polis abi dedi ki uzaklaş dedi, silah sesi var dedi. Ses geldi oradan. Ben de içeri girdim. Çalıştığım yere içeri girdim abi orada. Baktım ondan sonra polis abiyle geldi, hava ateş ettiler. Ben de şuraya geldim, baktım bir tane ufak çocuk vardı, bilmiyorum artık. Ben de çalışıyorum on iki saat.
Hı hı.
Uykusuzum ben de. Şurada gördüm bir tane ufak çocuk. Artık silah sesi değil mi ne? Korktu kaçtı. Şurada çatışma yok olmadı.
Ha, bir çatışma oldu mu?
Sadece polisler hava silah sıktı, hepsi oydu yani.